Hazreti Sevban'dan radıyallahu an rivayetle sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü Hazretleri, size çullanmak üzere yabancı kavimlerin tıpkı sofraya çağrışan yiyiciler gibi birbirlerini çağıracakları zaman yakındır buyurdu. Orada bulunanlardan biri, bu o gün bizim azlığımızdan dolayı mı olacak dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü Hazretleri, hayır, bilakis o gün siz çok olacaksınız. Lakin sizler bir selin getirip, yığdığı çer çöpler gibi hiçbir ağırlığı olmayan kimseler durumunda olacaksınız. Allah, düşmanlarınızın kalbinden size karşı korku duygusunu çıkaracak ve sizin kalplerinize zaafı atacak buyurdu. Zaaf da nedir? Ey Allah'ın Resulü denilir. Sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü Hazretleri, dünya sevgisi ve ölüm korkusu buyurdu.